onuncu Sınıf Biyoloji Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa yüz elli sekiz. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. on. Sınıf Biyoloji Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa bin beş yüz seksen iki. Kardeşinizin ekolojik ayak izini hesaplayabilmek için ona hangi soruları sorardınız? Cevap: kendine ait bir araban var mı? Hayvansal gıdalar hangi sıklıkta tüketiyorsun? Sebze tüketimin hangi sıklıktadır? Sana ait kaç tane elektronik eşyaya sahipsin? Üçüncü ekolojik ayak izimizi küçültmek için yapmamız gerekenlere birkaç farklı örnek de siz veriniz. Cevap: aile olarak aynı evi paylaşmak, evde her bireye ayrı televizyon, bilgisayar yerine beraber kullanmak, elektrikli alet kullanımını azaltmak, ısınmak için doğalgazı düşük ayarda kullanmak, çeşmeleri açık bırakmamak, güneş ışığından uzun süreli faydalanmak. onuncu Sınıf Biyoloji Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa yüz elli sekiz ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.